Merhaba arkadaşlar. Bunlar da Antalya'dan gelen mavi arka tepelerim. Bu torunum. Ben ayaklarına her takım yavrunun ayağına başka renk marka takıyorum. Mesela son çıkanlara kırmızı taktım. Ondan önce çıkanlar yeşil. Bunların altından böyle her iki yılda bir tane sabuni geliyor. İşte anne baba bu. Bunlar. Şu ve şu. Ondan sonra onların yavruları. Bu erkek ve şu dişi. Onların yavruları da bunu uçuma aldım. Benim torun. Bunlardan bayağı bir verdik, sahiplendirdik. Herkes de memnun kaldı. Birkaç kişiye dişi verdim. Bunlardan çok nadir erkek çıkıyor. Şimdi erkek çıkmasını bekliyorum. Mesela o pembe halkalı şu erkeğimizin yumurta kardeşini sahiplendirdik. Dişi. Erkek çıkmasını bekliyorum. Bu yavrular da dişi çıkacak. Gel. Gel bakayım. Bu yavrular da dişi çıkacak, son çıkan yavrular. Bunlardan erkek çok nadir çıkıyor. Artık bunlardan da yavru almayı kestim arkadaşlar. Bu son yavruları büyütecekler. Dişiyi biraz dinlendireceğim. Mart'a kadar. Mart'tan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.